Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy'deyiz. Köy içindeyiz. Size fırsat sunmaya geldim. Bu fırsatı kaçırmayın, çok üzülürsünüz. Bakın köy içindeyim. Balova'da, Bozseki'de değiliz. Köy içinde toplamda dört yüz doksan metrekare bir arsa tanıtımı için geldim. yüzde otuz beş imarlı iki tane arsamız var. Bir tanesi iki yüz seksen sekiz metre, diğeri de iki yüz metre. Hemen aşağıda ortada çıkmaz bir sokağımız var. İkisi birden satılık. Fiyatını hemen söyleyeyim. yüzde otuz beş imarlı, ister daire yapın isterseniz de villa yapın. Köy içindeyiz. Hemen sağlık ocağı, semt pazarı buradan yürüme mesafesinde. Çok yakınız. Pazar da kuruluyor bu arada burada. Daha önce de burada satışlar yapmıştık. Arka tarafımız zeytin ağacı. Fiyatımız ne? iki milyon üç yüz bin T L. Çok küçük bir pazarlığımız var. Bakın bu fiyatlara yer yok. Balova'da, Bozseki'de yolu açılmamış, yolu olmayan, elektriği, suyu olmayan yerlerde istenilen fiyatlar bir buçuk milyon civarında. E ben size burada köy içinde yüzde otuz beş imarlı bir arsa sunuyorum. Hemen hemen ikiye böldüğünüzde aynı fiyatlara geliyor. Ve gördüğünüz gibi harika bir Söke Ovası manzaralı. Muhteşem bir fırsat. Fırsatı değerlendirin. Fırsat bir kere gelir. Hızlı tren gibidir diyorum ya fırsatlar. Hangi vagondan bindiğinize bağlı ama trene bir şekilde binmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kaçırırsınız. Ben köy hayatı istiyorum. Hem böyle şehir merkezine yakın olsun, denize yakın olsun, hem de böyle köy içinde olsun, sessiz, sakin, huzurlu olsun diyorsanız alacağınız yer burası. Arsa temizlenmiş. Gördüğünüz gibi tertemiz bir yer. Hemen ev yaptırabilirsiniz ya da bungalov. Çok güzel olmaz mı? Harika olur buraya. Çok güzel şık bir bungalov koydurabilirsiniz. Tiny house koydurabilirsiniz. İmarlı bir arsadan bahsediyorum. Elektrik suda hiçbir problemi yok. Hemen elektrik su alınabiliyor. Zaten var. Yer çok güzel. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Arka tarafımız zeytinli. Kuş seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Şöyle arsayı da bir gezelim mi? Bakın burası iki yüz seksen sekiz metre ve aşağıda da iki yüz metre var. Aracı park ettiğimiz yer zaten köşe kısım. İkisi de köşede. Yani ikisi de yol cepheli oluyor. İstenirse burayı alıp, çünkü ikisi beraber satılık. Burayı alıp tiny house koyup ya da bir ev yapıp aşağı tarafı bahçe olarak kullanabilirsiniz. Ya da iki tane tiny house konulabilir. Çok güzel olmaz mı? Hemen köyün merkezindeyiz. Drone görüntülerini çekeceğim. Şu caminin olduğu yer merkez kısmı, caddenin olduğu yer. Orada A T M, market, restoran, pazar her şeyi bulabiliyorsunuz. Artı Didim'e de zaten bu yoldan gidilebiliyor. Çok rahat. Akyeniköy çok büyük bir yer. Balova, Bozseki, Yeşiltepe, Seyrantepe buranın içerisinde. Çok geniş bir araziye sahip. Bu yüzden diğer arsalarla karıştırmayalım. Burası köy merkezinde bir yer. yüzde otuz beş imarlı bir yer. yüzde otuz beş imar demek çok büyük bir imar demek arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir imar demek. Köy yerleşkesi içerisinde hemen evinizi yapabiliyorsunuz. Hiçbir problemi olmayan bir yer. Tiny house da koyabilirsiniz. Zaten temizletmişler. Şöyle aşağı kadar gidelim. Aşağıda bir gösterelim. Sessiz, sakin, huzurlu bir yer. Böyle kendinize bir bahçe yapın, bir ev yapın ya da tiny house koyun. Ne kadar güzel olur değil mi?
Burayı alıp bahçe, burayı alıp ev yapıp aşağıyı da alıp bahçe yapmak lazım aslında. İkisi beraber satılık, acil ihtiyaçtan dolayı satılık. Yoksa zaten burayı alıp kendileri yapacaktı, ev yapacaklardı ama tabii ki farklı nedenler, ekonomik krizler herkes de bir etki bırakıyor. Burası da bu şekilde etkilendi. Şimdi burası da arsa. Burası yol. Böyle bir yolumuz var. Burası da arsa arkadaşlar. Bu ağaçlar da zaten arsanın içerisinde duvarlarla çevrilmiş. Yeri de belli. Şöyle bir gösterelim arsayı. Zaten drone görüntülerini uçuracağım. Göreceksiniz. Ekrana da yerleştireceğim. Yer çok kıymetli bir yer. Bence alınabilecek en iyi yerlerden bir tanesi ki fırsatları da değerlendirmek lazım. Öyle fırsatlar sürekli gelmez arkadaşlar. Fırsatları değerlendirmek lazım. Yoksa ilerleyen günlerde daha yüksek fiyatları göreceksiniz. Sonuç olarak Ege'nin en güzel köylerinden bir tanesinde harika bir yatırım fırsatı burası. Merkeze yakın, denize yakın, ulaşımı rahat. Hemen geliyorsunuz zaten kaldırım taşı arsanıza kadar döşenmiş bir vaziyette. Siz isterseniz tiny house, isterseniz bungalov, isterseniz çelik bir ev yaptırabilirsiniz. Ya da betonarme bir ev yaptırabilirsiniz. Bu size kalmış. Elektriğimiz, suyumuz, her şeyimiz var. Yer çok güzel, çok kıymetli bir yer. Böyle çok uzun tanıtamayacağım çünkü çok da sıcak. Arka tarafı da şöyle bir göstereyim. Bak palmiye ağaçları, zeytin ağaçları mükemmel duruyor. Drone görüntülerinde de zaten köyün içeriğini göreceksiniz. Komple bir köyü gezdireceğim size. Drone görüntülerini elimizden geldiği kadar. Yer çok kıymetli. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Neydi hemen hatırlatayım. iki yüz seksen sekiz metre ve iki yüz metre. Arada bir yol var. Çıkmaz sokak. Yani şöyle düşünülebilir. Bu yola sizden başka kimse gelmeyeceği için yol da size dahil denilebilir arkadaşlar. Öyle çok da bir zorluğu yok. Yani burada da bir bahçe alanı çıkarabilirsiniz. Ama yok ben bırakayım derseniz iki tarafa da evde yapabilirsiniz. Artık bu tamamen size kalmış ya da buraya daire de yapabilirsiniz. Artık o sizin hayal gücünüze ve maddi gücünüze bağlı. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. iki milyon üç yüz bin T L çok küçük bir pazarlığımız var. Şöyle mini minnacık bir pazarlığımız var. Bence güzel bir yer. Alınabilecek bir yer. Hem yatırım için uygun hem de alıp böyle sessiz, sakin, huzurlu bir yerde oturayım diyorsanız kaçırmak istemeyeceğiniz bir arsa sundum.